I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Selam dostlar. Bugün sizlerle F-35C uçağı ile oynayacağız. Arkadaşlar bugünkü görevimiz şurada üst tarafta gördüğünüz, bu arada EASA radarını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar hızlı hareket ediyor, ondan da bahsedeceğiz. Kalkışımızı gerçekleştirelim. Şurada gördüğümüz 13 kilometre ötedeki uçağa gideceğiz gençler. F-111 uçağı galiba. Tam uçağın marka modelini bilmiyorum. <laughs> Radarımız da bize ondan bahsetmiyor. O uçağa gidip yakalayıp vurmaya çalışacağız dostlar. 4 adet AIM-9X füzemiz var. AIM-120 AMRAAM füzelerini şu anda maalesef bu uçak taşımıyor. Kalkışımızı gerçekleştirdik. Çok güzel bir şekilde hızlanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Tabii maksimum hızı nasıl olur bilmiyorum ama gidip şuradaki önümüzde gördüğümüz F-117 uçağını avlayacağız. Bu arada radarımız da AESA radar arkadaşlar. Oyun, bakın şöyle de göstereyim. Türkiye'nin de sahip olmak istediği ama bir türlü olamadığı radar sistemi. HMS modumuz var. Gördüğünüz üzere. TVC modumuz var ki TVC modu inanılmaz güzel. Şu anda uçağa yaklaşıyoruz. Gençler 25 kilometre kaldı. Şu alt ikisi kapatalım. F-35C uçağı. Gördüğünüz gibi hayalet uçak arkadaşlar. Bu uçak oyuna eklenmedi arkadaşlar şu anda. Bu bir kullanıcı görevi. Kullanıcı kamuflajı mı desek daha doğru olur. Bu arada önümüzde 2-3 tane uçak var. Bir tanesi de şu an bize doğru son hız gelmekte sol taraftan. Onu da vurabiliriz arkadaşlar. Şöyle biraz daha yükselmek istiyorum. Sonuçta karşımızdaki uçaklar bombardıman uçağı. Evet. 1500 hızında ilerliyoruz şu anda. Gayet hızlı bir şekilde ilerleyebiliyoruz. 20 kilometre kaldı düşman uçaklarına da. Görevimiz buradaki bombardıman uçaklarını yok etmek. AIM-9X füzelerimiz bulunuyor gençler. AIM-9X füzeleri de şöyle gösteremiyorum. Neden gösteremiyorum? Çünkü <laughs> R-77 füzeleri gözüküyor ya AIM-9X yerine. Drop tank falan filan. Her neyse. Şeyin bug'ını bulduk bu arada. Arkadaşlar burada gördüğünüz AIM-9X füzeleri şu an oyunda bulunmayan füzeler. Ateşleyelim bakın. Nasıl gidiyor füze. Aa, bu uçak hasar almış lan zaten. Lightning diyor. Bu arada bize de bir iki atıyor. Oğlum radar ne kadar ilginç ya. Şu radara bakın arkadaşlar. Biraz hız keseceğim. Önde bir tane daha araç görüyorum çünkü.
Şu ön tarafta gördüğümüz araçlara doğru ilerleyelim. Bu arada gençler, F-35 oyuna gelecek mi yakın arada diye soracak olursanız eğer yorumlarda bunu bekliyorum bu soruyu. Arkadaşlar eninde sonunda bu uçaklar oyuna eklenecek. Şu önde gördüğümüz iki tane uçağı da avlayalım gençler. Peki ben bunu nereden biliyorum? Çünkü oyuna F-117 gibi bir stealth uçak eklendi. Artık stealth uçaklar da yavaş yavaş eklenecek ki böyle açık olduğu zaman stealth özelliğini bir nebze de olsun kaybediyor bu uçaklar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Radar bu arada çok göz yoruyor ya, sağ taraftaki radar. Onu fark ettim. Uçağın hızı da bu arada hiç fena değil. Biz şu anda bu elemanlara çok hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz ama arkadaşlar onlar da bizden hızlı bir şekilde kaçıyor. 1700 hızında gitmemize rağmen çok hızlı bir şekilde kaçıyorlar. Şöyle bomba bölmelerini kapatalım arkadaşlar. Uçağın şeyi kapanmasın. Bu arada modelleyen arkadaş kimse oyuna F-35 gelirse büyük ihtimal bu şekilde olacak. Gerçekten çok güzel modellemiş. Pilotun ama kaskı böyle değil arkadaşlar. Bu F-16 pilotunun kaskı. Şöyle bir iç kısmında göstereyim uçağın sizin. Çok basit tasarım yapmışlar iç kısmında. Tabii bunlar gelişecektir yavaş yavaş arkadaşlar. Şöyle bir joystick'imiz var gördüğünüz gibi. Lövye. Gaz kolumuz da ilginç. Burada bir radar ekranımız ve bir harita ekranımız var. Bunlar daha da gelişebilir arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Biz bu uçaklara yetişemiyoruz. Neden yetişemiyoruz bilmiyorum ama AIM-120'lerimiz olsaydı AIM-120'leri sallardık. Zaten görevde bu uçaklara yetişip onları vurmak. F-117 iki tane uçağımız var. Yetişebilir miyiz bakalım. Ya da arkadaşlar biz bunlara yetişemeyeceğiz. Şöyle yapacağım ben. Hangara dönelim. Videoyu keseceğim. Evet gençler. F-35 uçağımızı şimdi asıl kullanma zamanı geldi. Bakın arkadaşlar. Füzemizin bir hız testini yapalım. Şu şekilde atsak vurabilecek mi acaba? Bomba bölmesini açıyoruz. Ateşledik. Bakın nasıl dönüyor ya. Gerçek bir uçak avcısı gençler. Füzelerin inanılmaz derecede manevra kabiliyeti var. Şöyle atalım bir de. Bakalım bu vurabilecek mi? Nasıl dönüyor görüyor musunuz füze? Yani AIM-9X deyip geçmeyin arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzel füzeler. Lan uçaklar nereye gitti? Uçakları göremiyorum. Ha, şuradalar. Bakalım bir de menzil deneyelim arkadaşlar. Ya oyuna bu AIM-9X'lerin eklenmesi gerekiyor. Tabii eklendikten sonra da arkadaşlar neden eklediniz bunları diye ağlarız büyük ihtimal.
Şöyle atalım bir tane daha. Son füzemizi daha. İnanılmaz gidiyor ya. Diğer uçaklarla da karşılaştıralım arkadaşlar. Ön taraftaki MiG-23 JF-8 uçağıyla karşılaştıralım bakalım uçağımızı. Ne kadar büyüklükteymiş. Bu arada gençler manevra kabiliyeti olsun falan filan olsun inanılmaz güzel gerçekten. Bir F-16 kadar güzel manevra yapabiliyor şu anda. Gerçek hayatta böyle iyi manevra yapabiliyor mu? Büyük ihtimal yapıyordur. Ama uçağın şekli, bu stealth uçakların şekli çok farklı arkadaşlar. Gerçekten ilginç şekilde çıkıyorlar. Şu MiG-23'ün yanına gidelim, bir MiG-23'le boy karşılaştırması yapalım. Kanat uçuşu yapalım. Uçakların çoğunu da avlamış bulunduk bu arada. Ön tarafta bir sürü daha uçak varmış. Her neyse onları da avlarız. MiG-23'te kanat uçuşu yapacağım arkadaşlar. Şöyle yanaşıyorum yandan yandan. Bu arada radarı kapatmıştık daha önce. Şöyle birine kilit atmayalım. Radarı kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok göz yoruyor. Hayır ya. Neyse. Şöyle kapalı dursun. MiG-23 de bayağı hızlı gidiyor bu arada. Kanatlarını kapatmış gidiyor. Yetişemiyorum lan. Adama yetişemiyoruz gençler. Bunlara füze atalım. Kardeşim sana neden yetişemiyoruz ya? Bu arada gençler öndeki çok hızlı giden uçakları vurabilecek mi acaba? Yok, vuramadı. Ya sen öl ya. Sen neden bu kadar hızlısın? Yetişemedik arkadaşlar. Maalesef. <laughs> Ölüsüne yetişiriz belki. Dirisine yetişemedik. Her neyse gençler son bir şey daha yapacağız. Bu uçakla bir de gemiye inmeye çalışacağız. Bir de onu deneyelim. Hadi bakalım. Evet dostlar, son görevlerimizden bir tanesindeyiz. Şimdi burada önümüzde bir uçak gemisi var. Hızımızı ayarlayarak uçak gemisine inmeye çalışacağız. Bu arada uçağın gençler galiba şey özelliği yok. Bakalım. İtki vektör kontrolü yok. Evet. Uçağın motoru böyle aşağı doğru dönmüyor arkadaşlar. F-35C olduğundan dolayıdır büyük ihtimal. Hava frenimiz desek hava frenimiz de yok. Yani flapleri açalım. Tekerleri de açalım. Hızımız çok. Evet, tekeri patlattık gençler. Başarısız olacak gibi geliyor. Uçak bu arada aerodinamik olarak çok iyi değil. Neden iyi değil? Çünkü hiçbir zaman hız kesmedi. Tekersiz bir şekilde ineceğiz. Kancayı açtım acaba? Kanca var mı ya da? Bakın hızı azalmıyor gençler uçağımızın.
Evet, kanca açıldı bu arada. Oy! Patladık. Hemen yeniden başlatalım. Tekrar deneyelim. Bunu hızlıca yapabilecek miyiz acaba? Yapmayı planlıyorum ama şöyle gazı full keseceğim arkadaşlar. Biraz daha yavaş insin. Çünkü bakın gazı full kesmeme rağmen uçak hala hızlanıyor. Gördüğünüz üzere nasıl bir aerodinamik yapısı varsa hala hızlanmaya devam ediyor. Bu arada şöyle bir F12 yapıp SS alalım. 400'e ilerliyoruz. Bu da çok mu yavaş oldu ya? Biraz gaz mı versek? Anlayamadım ki. İyi gibi. Ben iyi diye yorumladım arkadaşlar. Bu arada uçağın şu etrafından gaz <laughs> gaz diyorum. Dumanlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Birazdan stall olacak anlaşılan. Biraz gaz verelim ya. 350 ile falan ineriz gençler. Bir tık gaz verelim. Uçağımız yere çakılmasın. Hadi bakalım. Bayağı yavaşladık ama hala evet, kontrolü biraz kaybediyorum arkadaşlar şu an için. Uçak tamam. Şimdi flapleri açıyoruz. Tekerleri açıyoruz. Çok az bir gaz verdik. Arkadan da gördüğünüz gibi kancamız diniyor. Evet, uçağın kancası da indi gençler. Hızımız da bayağı düştü bu arada. Evet, durduk. Tekerleri yok ettik ama durduk gençler. Yani benden de anca bu kadar olurdu. F-35 uçağı bu şekilde dostlar. Kalkabilecek mi acaba tekrardan? Yok, kalkamayacak. Bir de duralım. Videoyu biraz yavaşlatacağım. Hızlandıracağım daha doğrusu. Bir de kalkış. Dostlar kalkışı gerçekleştirdik ama şöyle bir şey var. Uçak yerden başlamadı. Uçak havadan başladı. Her neyse. Şöyle uçarken biraz da sohbet edelim arkadaşlar. Son olayları söyleyelim. Bu arada oyuna eklenecek olan EASA radarı falan da var yakında. Yani daha büyük güncellemeler gelecek War Thunder'a. F-35 ne zaman eklenir? Arkadaşlar tahminim 2 yıl sonra falan eklenir diye düşünüyorum. Çünkü bu uçaklar daha oyuna eklenmeden önce, bu uçaklardan önce eklenecek bir sürü uçak var. Ondan dolayı yani çok yakın arada beklemeyin. Bu videoyla yetinin arkadaşlar. Öyle inanılmaz derecede hızlı bir şekilde eklemeyecekler. Aslında ekleyebilirler mi? Ekleyebilirler. Neden? Çünkü bunu oyuncular yapıyorsa normal şirket de yapabilir. Gaijin şirketi de yapabilir. Ama arkadaşlar uçakları yavaş yavaş ekliyorlar. Bu da gayet güzel bir fiyat politikası. Çünkü her şeyi bir anda ekleseler oyunda yeni eklenecek bir şey kalmaz. Böyle olduğu zaman da arkadaşlar oyuna yeni güncelleme getiremezler ve oyun bir yerden sonra ölü oyuna doğru dönüşür. Eğer War Thunder 2 çıkmayacaksa ki son güncellemeyle arkadaşlar grafikleri de güncellediler ve bu grafik güncellemesiyle oyunun gerek FPS'i olsun gerek grafikleri olsun inanılmaz derecede gelişti. Yani güzel şeyler oluyor hala. F-35'te böyle güzel bir uçak. Bence bu uçağın birkaç eksisi var. Chaff flare sayısı mesela yetersiz. Ekstradan gençler Dogfight diye bir oyun modu da var ama Dogfight oyun moduna girdiğimiz zaman genel olarak bizi vuruyorlar. Neden vuruyorlar? Çünkü arkamıza bir F-16 veriyorlar ve F-16 bizi direkt ateşleyip vuruyor. Çünkü arkadaşlar bizim uçağımız şu anda stealth özelliğinde değil. Stealth özelliğini yapamamışlar. ESA radarı ne kadar güzel yapmış olsalar da bu şekilde şöyle biraz yerden de gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evlerin üzerinden de uçuyoruz. Evet, çok güzel gözüküyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle küçük, minik, eğlenceli bir video oldu. Dediğim gibi bu uçak gerçekte oyunda yok. İzleyip like atıp yorum atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz sağlıcakla kalın.